Adam kilise yöneticisi, pastör ve bu adamı insanlar beğenmiyorlar. Hangi konudan dolayı? Diyorlar ki hiçbir şey bilmiyor. Hayır efendim, bir şeyler biliyor ama net olarak bilmiyor. Ama bu adam o kadar güzel yönetiyor ki yönetimi çok iyi yapıyor. Neden? Çünkü adamın Tanrı'dan aldığı bereket bu. Tanrı'daki görevi bu. Yani bu bedendeki adamın vazifesi bu. O yüzden de yönetimi süper o adamın. Çok güzel yönetiyor. Güzel yönetiyor. Bak burada ne diyor? Yöneticiler. E şimdi bu adam el koyup dua ettiğinde hasta iyileşmiyorsa sizin bu adamı eleştirme hakkınız yok. Bu adamla ilgili bir şey söyleme hakkınız yok. Çünkü bu adam vazifesi bu. Adam vazifesinin dışında başka bir şey yapıyor. Olursa Tanrı'dan, olmazsa ne yapalım, olmadı. Hepsi bu kadar. Çünkü adamın vazifesi bu değil arkadaşlar. E o zaman sadece vazifesi olan bu işi yapsın. Vazifesi olmayan yapmasın. Öyle de olmaz. Çünkü neden? Ben bugün öğretiyorum ama ben ev toplantılarına gittiğim zaman oradan herhangi bir insan bana diyor ki ya Baran abi benim kolum ağrıyor, ayağım ağrıyor ya da kafam ağrıyor. İşte bana bir el koyup dua eder misin diyor. Ben ona ne diyorum? Bak ben bir şifacı değilim. Bak söylüyorum, bunu herkes bilir. Ben bir şifacı değilim. Ama diyorum, ama eğer diyorum yani ben e, siz iman ederseniz ben İsa'nın adıyla size el koyup sizin için dua edeceğim. İnanıyorum, iman ediyorum ki siz de iman ediyorsanız iyileşeceksiniz diyorum. Ben bunu söylüyorum. Ama ben şifacı olmadığımı baştan beyan ediyorum. Bunu bilir, beni tanıyan herkes bilir. Ondan sonra şey yapıyorum. Peki yine bir yere gittiğimde orada ruhsal bir hasta varsa, ruhsal, ruh sağlığı iyi olmayan, ben ne diyorum? Evet, bununla ilgilenebilirim. Bunu halledebilirim. Neden? Çünkü bende o var. Tanrı bana ruhsal hastalarla ilgili o gücü verdi. O yüzden de ruhsal hastaları iyileştirme gücünü bana verdi. Ben de bu yüzden bunu rahatlıkla söyleyip bunu yapabiliyorum. Ama bana ait olmayan şeyleri de baştan söyleyip öyle yapıyorum. Hiç yapmam diyebilir miyim? Ben bir hizmetçiyim. Niye diyeyim? Ya o gitar çalan arkadaş ben hiç yapmıyorum aman ha ben sadece gitar çalarım, ilahi söylerim dese olur mu? Olmaz. O da bir şey söylediklerinde cevap verecek bildiği kadar veyahut da el koyacak, dua edecek ol, ol, olabildiği kadar. Ama bizim onu suçlama hakkımız yok. Anladınız mı? O yüzden de burada işte bu bedenin birliği meselesi bundan dolayı var. Bundan dolayı var. Yani insanlar şunu bilmeli.
Bedende herkesin bir görevi var ve bu görevi Tanrı olması gerektiği gibi yaptı. Bakın ne diyor? Diyor ki yine Korintilerde bunların hepsini diyor aynı ruh, dikkat edin, aynı ruh ayrı ayrı dağıtır ve ruhun işleyişine göre. Yani sizin ruhunuz neye uygun? Bazı insanlar vardır, hani böyle halk arasında vardır ya derler yani, şair ruhlu. Bazı insanlar vardır, eli çok beceriklidir. Ne derler işte ona? Ya adamın elleri kızıl. Azerbaycanlıların söylediği laf bu. Ondan sonra yani derler adam yani el neyi tutsa ondan bir şey yapıyor. Yani her insanın gerçekte doğuştan bir kabiliyeti var. İşte mukaddes ruh o doğuştan kabiliyeti ortaya çıkartıyor. O doğuştan kabiliyete göre o insana bir şey veriyor, enam veriyor. Anladınız mı? Ben mesela kendimle ilgili söylemem gerekirse, ben de müzikle alakalı hiçbir kabiliyet yok. Hiçbir kabiliyet. Yani ben hiçbir şekilde müzik aleti çalamam, kullanamam. Ben de böyle bir kabiliyet yok. Peki ben şimdi ilahi, ya ben niye ilahici değilim? Ben niye ilahi söyleyemiyorum? Ben niye ilahi söylemiyorum? Ben niye gitar çalmıyorum? Kendimi paralamıyorum. Neden? Çünkü ben de o yok. Olmayan bir şey için kendimi niye paralayayım? Ben onun için kendimi paralayacağıma, onun için üzüleceğime, ne diyor Tanrı bana? Hangi konuda diyor ben seni bereketlediysem, hangi konuda seni görevlendirdiysem, o konuda kendini geliştir diyor ya bana. Ha, ben de bu öğretme konusunda kendimi geliştirmek için her gün bir mücadele ediyorum. Her gün bu kitabı, her gün bu kitapla ilgili bir